Cümleten selamun aleyküm dostlar. Dünyadan Türkiye haberleriyle tekrar beraberiz. İlk olarak küçük bir düzeltmeyle başlıyorum. Dün sizlere Dağıstan haberinde Rusya'nın içinde özerk bir cumhuriyet olan Dağıstan diyeceğime Kazakistan'da özerk bir cumhuriyet Dağıstan dedim. Sehven yaptım bu hatadan dolayı affola sevgili dostlar. Bilal Feyza sizler için dünyadan Türkiye haberlerini bulup buluşturup anlatmaya ve aktarmaya devam edecek. Böyle ara sıra hatalar yapıyorum. Şimdiden affola. O zaman devam. İlk olarak Arap Yarımadası'yla başlıyorum. Suudi Arabistan. Suudi Arabistan'da Veliaht Prens Bin Selman başbakan olarak tayin edildi ve kardeşi de savunma bakanı olarak atandı. Bir dakika, bu şimdi Veliaht Prens. Hani kraldan sonra olacak olan kral. Suudi Arabistan'ın kralı. Ve tüm güç, tüm yetki, her şey onda. Nereden çıktı bu başbakan olarak atanma? Sebep ne ki? Akıllara bu soru gelebilir. Suudi Arabistan istihbaratının eski yetkilisinden yapılan açıklamada bu Bin Selman'ın Amerikan yargısından kaçma hamlesi olaraktan adlandırıldı. Hani şimdi Veliaht Prens, Prens tamam, bu Suudi Arabistan içinde yapılan bir monarşi, bunun attığı adımlar. Hani Suudi Arabistan içinde bir oluşum ama dışarıda başbakan, bakanlar o bu noktasında dokunulmazlık kazanmak istiyor ve bunun için Kral Bin Selman oğlunu Veliaht Prensi, ondan sonra kral olacak olan oğlunu başbakan olarak tayin etti. Kardeşi de savunma bakanı. Biliyorsunuz bundan 4-5 sene önce belki daha fazla Türkiye yanlısı Veliaht Prens Bin Selman tarafından devrilmişti, hapse atılmıştı. Türkiye yanlısı binlerce prens, Suudi prens hapislerde çürüyor, ölüyor ya da kaçanlar kaçtı. Bin Selman Suudi Arabistan'ın yeni veliaht prensi. Hani Türkiye'yi seven Suudi Arabistan'da hiç kimse yok mu? Vardı ama hepsi Amerika, İsrail, o bu şu ortak darbeyle devrildi. Devrettirildi. Şimdi bu Suud'un Veliaht Prensi Türkiye'yle de normalleşme hamleleri attı. Katar'la da normalleşme adımlarını attı ve Orta Doğu'da yeniden değişim ve dönüşüm Türkiye'nin önderliğinde yapılacak ve başladı da. Arap Yarımadası istese de istemese de Türkiye ile beraber yürümek zorunda ve dahi yürümeye de başladılar. Amerika, İran, İsrail, sığınacakları liman, onlardan kurtulmak isteyen Türkiye ile beraber. Rusya'dan Almanya'ya doğal gaz boru hattı Nord Stream. Dün haberi yapılmıştı. Neydi? Nord Stream boru hattı 3 yerden bam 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 patlak verdi. O ne oldu? Ve Almanya gazı iyiden iyiye kesildi. Almanya'ya akan gaz seviyesi iyiden iyiye düştü. Avrupa'ya akan gaz seviyesi iyiden iyiye düştü. Şimdi bunu kim yaptı? Almanya araştırıyor, Rusya araştırıyor, Danimarka araştırıyor. Ya kim yaptı bunu, kim yaptı? Hani faili belli ama ispatlayamıyorlar. Bilal Feyza sizin için araştırdı. Şimdi bu boru hattının patladığı 3 noktada önemli. Bu 3 noktada Haziran ayında bir tatbikat yapılmıştı. Mayın döşeme ve mayın bulup imha etme tatbikatı. Kim yaptıydı Haziran ayında bu tatbikatı? Kim? Johnny'ler. Amerika. Amerikan ordusu bölgede Haziran ayında mayın tatbikatı yaptıydı. Bugün de patlak patlak üstüne. Polonya eski Dışişleri Bakanı arkadaki fotoğrafı paylaşaraktan teşekkürler Amerika dedi.
Hani ya işaret gözüküyor. Evet, o patlayan borular, gazlar çıkıyor. Denizin içinden gazlar çıkıyor. Teşekkürler Amerika, Polonya Dışişleri Bakanı. Nı. Şimdi işin en güzel noktası ne mi? Şu. Rusya'dan Avrupa'ya gaz sevkiyatında tek kalan boru hattı Türk akım. Türkiye üzerinden geçen boru hatları. Hanna. <laughs> Avrupa gel bakayım. Avrupa avcumuzda, tek boru hattı Türkiye'den. Biz de vanaları kapatırsak yorganlar, battaniyeler, kömürler Avrupa'yı ısıtamaz. O derece soğuk. Hani vakti zamanında Almanya'ya, Hollanda'ya gittiydim ya, Mayıs ayında, Haziran ayında montla geziyordum. O kadar ki soğuk. Ve tın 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 Avrupa'daki muhaliflerin, Amerika'ya düşman olanların paylaştığı fotoğrafı arkada görüyorsunuz. Amerika'nın ayağını öpen Avrupa. Avrupa'daki kardeşlerimize selam olsun. Aman ha, soğuklardan kendinize dikkat edin. Zaten Türkiye'den gittiniz oraya, orada bir şekilde hayat kurdunuz. Sizler aman. Gerekirse Türkiye'ye gelin. Belli bir süre kalırsınız, geri gidersiniz. NATO Genel Sekreteri ilginç bir çağrıda bulundu. Tüm müttefik ülkeler, NATO üyesi ülkeler acil olaraktan silah stoklarını fullemeliler, maksimum seviyeye çıkarmalılar dedi. O NATO Genel Sekreteri, hayırdır, Amerikan Silah Pazarlama Müdürü mü oldu yoksa? Amerikan silah fabrikalarına can verin, daha çok silah alımını yapın ve silahlarınızı fullleyin diyor. Anda NATO Genel Sekreteri. Ve buna paralel bir noktada Rusya, Ukrayna Donbas bölgesine yaptığı referandumda tüm bölgenin, Donbas bölgesinin Ukrayna'ya bağlanması, ilhakı kabul edildi. Oradaki yaşayanlar %98-99 oranda Rusya'ya bağlanmak istiyoruz demiş, miş, mış, muş yersen. Ve bunun ardından Amerika Büyükelçiliği Rusya'daki tüm vatandaşlarına ilk bulduğunuz otobüsle, uçakla, gemiyle, trenle neyse Rusya'dan dışarıya çıkın, Rusya'dan gidin, kaçın dedi. Bu küreselci tayfa 3. Dünya Savaşı'nı başlatmadan rahat etmeyecekler. Tüm yolları, tüm taşları, tüm olayları tek tek kurguluyorlar ve döşüyorlar. Ya Rabbi, bu şeytanların şerlerini ve şeytanların uşaklarının şerlerini onların başlarına geçir. Dünyadaki tüm masumları ve mazlumları, aziz ve necip milletimizi, Türkiye'mizi her daim koru ve yücelt. Diğer taraftan Rusya biliyorsunuz seferberlik ilan etmişti. Bu seferberlik ilan edildi. Kırım'a, Donbas bölgesine asker sevkiyatı yapılacak ve ne olduydu? Rusya'da genç kalmadı. Hepsi trenlere, uçağa, gemilere, arabalara atlayan, bulamayan yollara düştüydü. Yayan olaraktan Rusya'nın dört bir tarafına kaçım kaçım kaçıyorlardı. Ve Rusya nerede ne var ne yok hepsini seferberlik olarak topladı. Vatandaşlarını askere aldı. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. İbretlik kareler. Rus özel kuvvetleri işte geliyor, özel harekat diyorlar ya, Moskov'un, Rusların özel kuvvetleri. Gençler Rusya'dan kaçınca kahvede ne kadar batak oynayan dayı varsa hepsini toplamışlar, hop seferberlik olarak askere aldılar. Ya hakikaten hani 2. Dünya Savaşı'ndan kalma mı desem, nerede ne var ne yok böyle yaşlı, emekli, ihtiyar hepsini toplamışlar ve askere almışlar. Acaba Rusya bir taşla iki kuş mu vurmak istiyor? Ne? Hani hem onları seferberlik olarak silah altına alıyor ve ön cepheye sürecek.
Emeklilikleri dünyadan emekliliğe dönecek. Rus hazinesi, Rus maliyesi emekli maaşı ödemekten kurtulmuş olacak. Yapar mı? Yapar yapar. Komutanları da hazır. Moskov ayısı oldu. Moskov tosuncu. Böyle orduya böyle komutan. Tahıl ambarından çıkmış gibi. Dosta korku, düşmana güven. Rusya demişken Rus mühendisleri Pantsir S-1'leri aldılar, geliştiriyorlar, değiştiriyorlar, dönüştürüyorlar. Niye? Çünkü Türk İHA'ları, SİHA'ları Pantsir S-1'leri yerle bir et. Hani Libya'da, Suriye'de, Karabağ'da, Ukrayna'da delük deşük ettik, kevgire çevirdik. Şimdi Rus mühendisleri Pantsir S-1'i aldılar, geliştirdiler. Pantsir S2'yi ortaya koydular. Arkada videoda alınan fotoğrafları paylaşıyorum. Pantsir S2'nin Rusya'da tatbikat esnasında ve özel görev esnasında atış yapıyor. Atış yapıyor. <laughs> Ama füzeyi bir sallıyor, iki sallıyor. Üçüncüsü hop dost kuvvetleri yerle bir ediyor. Ana. <laughs> Aman Allah'ım. Arkada fotoğrafta görüyorsunuz. Rusların hava savunma füze sistemi Pantsir S-1'in geliştirilmiş versiyonu S2'yi ilk kez işlevsel vaziyette gördük. İlk kez çalışır vaziyette gördük. Onu da dostları vururken gördük. <laughs> Moskov. Rus mühendisler diyordur. Dostu vur, düşman ibret alsın. Evet. Vurmaya devam et birbirini. Geçiyorum burnumuzun dibinde habire sirtaki oynamaya meraklı Yunanistan. Yunan donanması, Yunan Helen gücü olduğu gibi denize akıyor ve Yunanistan'ın tüm savaş gemileri, denizaltıları Ege Denizi'ni boydan boya, Adalar Denizi'ni boydan boya kapsayacak şekilde tatbikatlara başlıyor. Ola. Yunan donanmasının tamamı Ege'ye çıktı. Yunan Mega TV'nin paylaştığı haberi görüyorsun sevgili dostlar. Televizyondan aldım, sizlere paylaşıyorum. Ege Denizi'nde hem Yunan Fransız savaş gemileri bulunuyor. Bayraklara dikkat. O bir taraftan Girit'ten gelen takviye güç. Amerikan savaş gemileri. Arka tarafta Kıbrıs'ın açıklarından çıkıp gelen Yunan, Fransa ve diğeri galiba Mısır savaş gemileri. Hepsi birleşti. Türk savaş gemileri ise Antalya tarafında tamamen bir kuşatma. Akdeniz'i, Doğu Akdeniz'i, Ege Denizi'ni, Adalar Denizi'ni tamamen bir kuşatma tatbikatı, tamamen bir kuşatma gövde gösterisi. Yunan diyor ki ey Türkler, bana en ufak bir harekat yaparsan tüm bu gördüğün ülkeler, gemiler senin karşında olacaktır ve Akdeniz'e burnunu dahi sokamazsın ne demeye getiriyor Helen gücü sirtaki kafalılar. Ulan. Hep diyoruz ya, topunuz gelin. Tarihte de geldiniz, yine gelin. Yine gelin. Sizlere çok özel sürprizler yaptık. Sizlere bu yapacağımız sürprizlerle beraber neyin ne olduğunu anlayacaksınız, kavrayacaksınız. Yunanistan'la devam ediyorum. Yunanistan Dışişleri Bakanı Ermenistan'daydı ve Ermenistan'da mevkidaşıyla beraber adeta aklı sıra Türkiye'ye ve Azerbaycan'a ultimatum verdiler, tehdit ettiler. Yunan Dışişleri Bakanı Dendias yaptığı açıklamada haritaları yeniden çizmek isteyenlere hodri meydan diyoruz dedi.
Güzel. Haritaları yeniden çizmeye başladığımızı anlamış bu cücük kafalı sirtakiler. Ha bir de onların yanında <laughs> daşnaklar, bol tıpalı, bol iti kovanı yiyen daşnak kafalılar. Şimdi Yunan kamuoyu aynen şunu söylüyor. Türkiye bizi bir tuzağa çekmeye çalışıyor. Türkiye ikinci bir boyuta, ikinci bir aşamaya geçmek istiyor. Ne aşaması? Tamamen artık sözü bırakıp fiili harekata başlamak istiyor ve bunun için de ilk saldırının bizden gelmesini istiyor. Bu noktada da bizi tehdit ediyor Türkler, bizi kışkırtıyor, bizi taciz ediyor diyor Yunan Dışişleri ve Yunan basını. Ha, bizim sizi taciz ettiğimiz yok. Ulan tacizin topu varsa siz yapıyorsunuz. Biz o tacizlerinizi alıp böyle birleştireceğiz. Atina'ya kadar size bir boru yapacağız. Sonra o boruyu da elinize getirip vereceğiz. O kadar. Başka bir şey yok. Merak etme. Sirtaki, ne yapacağız sana? Ne yapacağız? Öyle bir zamandayız ki haritalar yeniden çiziliyor. Dünyanın dört bir tarafında hareketlilik ve ateşler yükseliyor. Bu noktada ateşin bulaşmasını istedikleri en önemli yer Türkiye. Türkler. Türkleri de bu ateşin içine çekmek istiyorlar. Ama onlar plan kuruyorlar. Onlar plan kurur da Türk devlet haklı planlarını, hamlelerini, stratejilerini yapmaz mı? Bizler de yaptık elbet. Suriye'de harekat başladı başladı diyorduk. Başlamadı. Niye? Çünkü Ege'yi de karıştırmak istiyorlar. Niye? Çünkü Adalar Denizi'nde de bize karşı bir harekat. Topyekün gelecekler. Bir taraftan Suriye'den, Irak'tan, Yunanistan'dan, Ermenistan tarafından, her taraftan ama her taraftan bizi bir ateş çemberinin içine almak istiyorlar. Topuna karşı planlarımız, stratejilerimiz hazır. Can kardeş Azerbaycan, Balkanlarda Arnavutluk, Bosna, Kosova, Karadağ bizimle. Suriye'de ÖSO, İran kuzeyinde Türkmen kardeşlerimiz, Kerkük, Musul, Süleymaniye, Tuzhurmatu bir ve beraberiz. Bize bir kibrit çakacak olanları kendi ateşlerinde öyle bir yakacağız ki ne olduğunu anlamayacaklar. Kim gelirse gelsin, ne yaparlarsa yapsınlar, hepsi boş. Siz hepiniz, biz Türk. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda sonuna kadar ilerlemeye devam. O küçük kıvılcımı çakacaklar ve Yunanistan, adalar denizimiz, adalarımızı elbet ama elbet Batı Trakya azat olunacaktır. Eteği yarım, aklı yarım palikaryalara, tıpaları çaka çaka Olimpos'un tepesine kadar kovalattıracak canım. Bir şey yapmayacağız. Çorum kamyoncuları, hazır mısınız? Çaylar sizi bekler. Atina'da çayları demleyin, geleceğiz. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer etsin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.